Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Free Fire ekip çarpışması oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu videoda çok konuşmayı düşünmüyorum. Az konuşacağım. Bunu şimdiden belirteyim. Biraz uzun bir video çekmeye çalışacağım.
I feel a power running through me. It feels snake-like.
Evet. Ay ay. Video çekmeyeli yine bayağı oldu ya. Birkaç haftadan fazla oldu yani. Bir iki üç hafta olmuştur. Artık düşünüyorum böyle daha fazla video çekmeye başlayacağım. Böyle şurada bir adam gördüm sanki. Evet, şurada. Sesim çok yüksek.
First blood.
Adama bak ya. Bizimkiler habire ölüp duruyorlar arkadaşlar. E pardon. Arkadaşlar bu arada dersleriniz nasıl gidiyor? Yorumlarda belirtin. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz mesela? Hangi okula gidiyorsunuz? Bunlardan belirtin. Ay. Şuradan çıkılıyordu galiba. Bakayım. Buradan çıkılmıyormuş.
Bana ekipman lazım.
Adam çok pis vurdu. Canım çok azdı ya.
Yardım.
First blood.
Şöyle inşallah bana yardım eder.
Yardım. Düşman görüldü.
Allah'ım yardım etseler zaten şaşardım. Akıllı ya. Çok akıllısın ya. Adam dibinde dürbünü açıyor akıllı. Çok kötü oynadık ya. Çok kötü oynuyorsun.
Siz yorumlarda yine belirtin şeyi. Hangi silahları almam gerektiğini, mesela hangi silahlar çok güzel. Benim şu anda en iyi bulduğum silahlardan biri Groza, diğeri ise Scar. Bu ikisi çok güçlü. Başka bildiğiniz güzel güçlü silahlar olursa onları da belirtin.
Düşman görüldü. Oraya git. Oraya git.
First blood. Double kill.
Geberdiler. Gelin lan. Adam burada gösteriyor.
Double kill.
Yes be. O. Allah. Ben şurada. Bir dakika sıra. Hah. Bunu da alayım. Evet.
First blood.
Kendi yerime attım yanlışlıkla ya.
Düşman görüldü. Teşekkürler. Teşekkürler.
Double kill.
Allah'ım ya. Bizimkiler bir işe yaradığı yok arkadaşlar bu arada ya. Hepsi ölüp ölüp duruyorlar ya. Bu arada hangi silah seçeyim? P doksan seçeyim bu sefer.
Nasıl gidiyor? Çok güçsüz oldum ya bu ara sefer. Ha, en sevdiğim yer tekerleklerin üstüne zıplayıp geçiyoruz ya. Bu yerlerde ben güzel oynuyorum bu sefer. Yani buralarda güzel oynuyorum. Şu ikinci evin oraya gidiyorum. Yani şu ev. Burada duruyorum böyle. Bir adam sıktım, hemen şöyle eğiliyorum. Buradan bütün her yer gözüküyor bize. Mesela burada bir tane adam var.
Yardım! Oraya git. Yardım! Yardım! Yardım!
First blood. Double kill.
Ah ya. Bu maç çok kötü oldu. Bir maç daha oynayacağım. Türkiye iki bin dört yüz on. İki leşi var. Bu adamın iki leşi varsa bizim kaç leşimiz var acaba? En sonuncu muyum? Ha yok. Üçüncüymüşüm. Nasıl oluyor acaba ya? Ay ay. Yoruldum. Hmm, ne desem? Arkadaşlar şu an bizim burası hava sanki gece gibi. Sizin orada nasıl havalar? Oho. Bizim burada şu an gece gibi hava. Yani buraya gelseniz saat akşam zannedersiniz. Şu an saat kaç bakalım? Hı. Saat dört olmak üzere. dörde dokuz dakika kalmış. Şöyle şuradan gidelim. Ha yok. Dur dur yere gidelim. Şurada bekleyelim adamlar çünkü çok hızlı çıkıyor. Hı, bak. Hemen böyle vurup kaçacağım.
Yardım! Oraya git.
Yardım.
First blood. Double kill.
Allah Allah. Ne sıkıntımız var bizim. Çok mu kötü oynadık ya? Çok az para veriyor bir de ya. Adam iki numara, Allah Allah, bana çok az para vermiş. Ben çok mu kötü oynadım acaba? Adamlara bin beş yüz bin üç yüz falan vermiş. Hangi akıllı? üç numaranın aldığı silah bak, ikili o silah almış. üç numara kesin hemen alacak. Bu silah tam bir böyle terörle mücadele silahı gibi, şu M dört A bir ya. Görünüşü ona benziyor. Bak hemen üç numara bayıldı bile.
First blood.
Oraya git.
Triple kill.
Uy, üç kişi öldürdüm bu arada arkadaşlar. Kesin benim şey. Evet, katana.
Teşekkürler.
kırk yedi. Şimdi ne yapalım? Hangi silah alalım? Bu sefer Groza almayacağım.
Burada kaynaklar var.
Ne alayım? Bak seksen altı. Oh, bütün param gitti bu arada. Aa, böyle silah. Biz alacağım.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Hayır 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 hayır. Hayır. Al şunu.
Burada kaynaklar var.
Bizon aldım ha. <laughs> Bizon değil ha.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Of, Bizon A K seksen çok güzelmiş şu anda. Yani çok güçlü. Ay yukarı çıkılıyor değil mi? Hangi bızdıklar varmış burada bakalım.
First blood.
Double kill.
Beceri bekleme süresinde. Beceri bekleme süresinde.
Double kill.
Allah'ım. Vuramadım ya. Of. Bütün silahlar gitti ya. Yerde silah var mı bu arada? Beleşçiyim ben. Arkadaşlar bu arada lütfen abone olun kanalıma. Ee, abone olursanız canlı yayın çekmeye başlayacağım. Belki yüzümü gösteririm bu arada. Hangi eşeğin bokunu vurdu? Gel lan bızdıkına koydum gel. Gel ne oldu kıstım birlik. Pardon. İnşallah bunu kuzenim izlemez.
First blood.
Allah Allah. Tek ben mi varım oğlum burada ya? Çok çekişmeli bir maç şu anda. Bak Sidra bağıracak ha.
Double kill.
Come here. Oraya git. Come here. Teşekkürler.
Siz beni kurtarmıyorsunuz ama hadi neyse. Nerede bu bu kişi? Arkadaşlar burada.
Oraya git. Yardım.
Ya beni öldürüyor ya. Tek ben mi varım burada ya? Çok güzel silahım vardı ya. Of. Pepe.
Teşekkürler.
Adamın ismine bak, Pepe.
İyi iş çıkardın.
Arkadaşlar kanalımı ay Galatasaraylı olanlar lütfen şey ana ben silah almadım. Avuk alacağım ben. Bayağı avuk almalı oldu. Lütfen Galatasaraylılar kanalıma destek daha çok olsun. Aha benim.
Burada kaynaklar var.
Uy. Uy. Hı, şeymiş. Yalı Çapkını. Arkadaşlar koydukları isme bak. Yalı Çapkını öyle bir isim çok komik ya. Ya şunu tutayım ya. Çok kötü oluyor. Ya vuruşuna bak, otuz bir vuruyor arkadaşlar. Vura vura otuz biri mi seçtirmiş?
Sabırlı ol.
<laughs>
First blood.
Come here.
Come here, come here. Sus ya. Dört numara haberi sende var ya. Allah be, alamadım silah.
Double kill. Triple kill.
Groza vardı, alamadım. Allah.
Burada kaynaklar var. Burada kaynaklar var.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Yalı çapkını açacağım.
Burada kaynaklar var.
A U K alacağım. Zaten M P beş varken A U K çok fazla işime yaramaz.
Teşekkürler.
Buradan yukarı çıkılıyor sanki. Çıkılıyorsa mükemmel. Yok. Aynen. üç iki yeniyoruz arkadaşlar. Zıplayınca adamlar çok vuramıyor.
First blood. Double kill.
İyi çıkardın. Yardım. Yardım. Oraya git. Yardım. Yardım. Görüldü. Come here.
Triple kill.
Come here.
Gel lan buraya. Ya yuh!
Burayı yağmala. Yardım. Yardım.
Double kill.
Allah'ım bana sabır ver Allah'ım. Arkadaşlar bu arada daha başka çektiğim bir sürü video var. Onları da izleyebilirsiniz. Sonra ne alalım? Mesela Groz, evet Groz alalım. M P beş alalım. Bomba. Donut Flash. Her şeyden bulduğum kadarıyla alacağım. Süpermet. Tamam. <laughs> dokuz yüz bin dokuz yüz doksan dokuz liram vardı. iki yüz doksan dokuz T L'm kaldı. Merhaba. Nanay nay nay nay.
Hemen sıfıra sıfıra oynayalım.
First blood.
Teşekkürler.
Double kill.
He Allah. Bir dakika arkadaşlar. Maçım. Evet arkadaşlar. Şuradan. Bir dakika. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.